Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde kimyasal türler arası etkileşimler başlığı altında güçlü etkileşimler, Lewis nokta yapısı ve iyonik bağları vereceğiz. Arkadaşlar ilk başlığımız güçlü etkileşimler. Hatırlarsanız biz bir önceki videomuzda, dersimizde etkileşimleri iki bölümde incelemiştik. Bunlar neydi? Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler idi arkadaşlar. Güçlü etkileşimler arkadaşlar kim demiştik? Yani kovalent, iyonik ve metalik olmak üzere 3 bölüme ayırmıştık. Zayıf etkileşimler de arkadaşlar kendi arasında iki bölümde incelenmişti. Bunlar Van der Waals kuvvetleri ve arkadaşlar hidrojen bağı olmak üzere. Şimdi arkadaşlar güçlü etkileşimleri sizlerle birlikte paylaşalım özelliklerini. Molekül içi etkileşimlerdir. Kimyasal olayların arkadaşlar gerçekleşmesini sağlar. Atomların bir araya gelip bileşik oluşturmasıyla meydana gelir diyoruz arkadaşlar. Bileşik oluşumu elektron alışverişi veya elektron ortaklaşmasıyla meydana gelebilir. Elektron alışverişi ile meydana gelirse arkadaşlar ileride işleyeceğiz. İyonik bağdır. Elektron ortaklaşmasıyla meydana geliyorsa arkadaşlar kovalent bağ diyoruz. Gerçekleşmeleri için arkadaşlar bu tür etkileşimlerin, yani güçlü etkileşimlerin gerçekleşebilmeleri için 40 kilojülden fazla enerjiye ihtiyaç vardır. Buna da dikkat etmemiz gerekecek. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi iyonik, kovalent ve metalik olmak üzere 3 bölümde inceleyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar güçlü etkileşimlerin alt başlıklarını vermeden önce Lewis nokta yapısını iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bileşiğin nasıl oluştuğunu belirlemek için öncelikle Lewis nokta yapısını bilmemiz gerekir. Lewis nokta yapısı hem TYT için hem de AYT için arkadaşlar önemli bir başlık. O açıdan arkadaşlar bunu dikkatli bir şekilde öğrenmemiz gerekecek. Şimdi bir atomun elektron dizilişinde son katmandaki dikkat elektronların atom üzerinde noktalarla ne yapılmasıdır? Gösterilmesidir. Örneğin işte diyelim ki lityum atomu biraz sonra da vereceğiz. 2, 1 şeklinde arkadaşlar. Son katmanda kaç tane elektron var? Bir tane elektron var. Bu bir tane elektronun atom üzerinde nokta şeklinde arkadaşlar gösterilmesi, şunun gibi mesela nokta şeklinde gösterilmesi, bu nedir? Lewis nokta yapısıdır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Elektronlar element sembolünün etrafında önce ne yapılır? Bakınız dikkat. Tek tek yazılır. Sonra ne yapılır arkadaşlar? Yeteri kadar elektron varsa eşleştirme işlemi yapılır. Evet, devam ediyoruz diğer bir özelliğimize. Atomun yapacağı bağ sayısı. Arkadaşlar bu da çok önemli bir özellik aslında. Lütfen nerede buna dikkat edelim. Notlarınızı mutlaka tutunuz. Tekli nokta sayısı kadardır arkadaşlar. Yani demek ki bir atomun yapabileceği bağ sayısı Lewis nokta yapısında kaç tane tekli noktası varsa o kadar bağ yapacaktır. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Evet.
Diğer bir özelliğimiz bağ yapımına katılan elektronlar bağlayıcı elektronlardır. Evet. Bağ yapımına katılan elektronlara biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Bağlayıcı elektronlar. Diğer bir ismi arkadaşlar ortaklanmış elektronlar diyebiliriz. Bağlayıcı elektronlar ya da ortaklanmış elektronlar diye söyleyebiliriz. Bağ yapımına katılmayan elektronlar arkadaşlar bağlayıcı olmayan, yani bağ yapmayan elektronlardır. Bunlar da arkadaşlar ortaklanmamış. Bakınız, ortaklanmamış elektron ya da eşleşmemiş elektron diyebilirsiniz. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Demek ki bağ yapımına katılan elektronlar bağlayıcı elektronlardır. Yani ortaklanmış elektronlardır. Yani eşleşmiş elektron da diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada onu da söyleyebiliriz. Bağ yapımına katılmayan elektronlar bağlayıcı olmayan elektronlardır. Eşleşmemiş elektronlardır ya da ortaklaşmamış elektronlardır diye ifade edebiliriz. Peki devam ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar önemli arkadaşlar bir uygulamamız var. Lityum elementler verilmiş burada. Lityumdan neona kadar elektron dizilimini, değerlik elektron sayısı, Lewis nokta yapısı, değerliği ve bağ sayısını belirleyelim sizlerle birlikte. Evet, dikkatli bir şekilde bir takip edelim. Arkadaşlar lityum elektron dizilimi birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda 1 elektron vardır. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar önceki derslerde hatırlarsanız son katmandaki elektrondur. Kaçtır? 1. Peki Lewis nokta yapısı. Lewis nokta yapısı az önce tanımını verdik. Bir atomun elektron dizilişinde en son katmanda kaç tane elektron varsa onun üzerine o kadar nokta konur. Bakınız lityum arkadaşlar son katmanda bir elektron var arkadaşlar. Bir tane nokta koyuyorsunuz. Mantığı bu, başka bir şey yok. Değerliği ne olur arkadaşlar? Bu 1A grubundadır biliyorsunuz. Artı 1 değerliği alır sevgili arkadaşlar. Bağ sayısı ne olur? Bunun son katmanda bir elektron var, bir bağ yapar diyoruz. Ya da kaç tane tekli nokta varsa dedik o kadar bağ yapar. Bir tane tekli noktası var. O zaman yapacağı bağ sayısı nedir arkadaşlar? Bir bağdır. Berilyuma gelelim. 2, 2 arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron 2. Berilyum arkadaşlar noktaları koyarken tekli olarak koyuyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Değerliği artı 2'dir arkadaşlar. Yapacağı bağ sayısı da nedir arkadaşlar? 2 bağ diyoruz. Çünkü 2 tane tekli noktası var. Buraya gelelim. 2, 3 şeklinde son katmanda 3 elektron var. Değerlik elektron sayısı 3 arkadaşlar. Borun evet nokta yapısını gösterirken 1, 2, 3. Öncelikle arkadaşlar tekli olarak yerleştiriyorsunuz. Buna dikkat edelim lütfen, unutmayalım. Değerliği arkadaşlar artı 3 alır diyebiliriz. Ve kaç bağ yapar? 3 bağ yapar. 3 bağ yapar. Peki karbona gelelim. 2, 4 şeklinde değerli arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı son katmanda 4 elektron var. 4 tür değerlik elektron sayısı. Lewis nokta yapısı 4 tane noktası var arkadaşlar. Çünkü son katmanda 4 elektron var. Artı 4 de alabilir. Eksi 4 de alabilir arkadaşlar. Karbon ametaldir biliyorsunuz. Kaç bağ yapar?
4 bağ yapar. Azot 7'ye gelelim. Azot 2, birinci katmanda 2 elektron, ikincisine 5 tane olur. O zaman değerlik elektron sayısı kaçtır? 5'tir. O zaman arkadaşlar noktaları tek tek koyuyorsunuz. Öncelikle lütfenlerle dikkat. 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar. 5 tane. Değerliği ne olur hocam? Değerliği aslında evet şöyle söyleyebilirim. Şimdi bu ametal ya, hani son katmanda 5, 6, 7 tane elektron varsa ametaldir. Alma isteği daha fazladır. Yani dolayısıyla eksi 3 aslında artı 5 aralığındaki değerliği alabilir. Kararlı bileşiklerin eksi 3 alır, artı 5 de alabilir arkadaşlar. Peki kaç bağ yapar? Şimdi bir atomun dedi ki yapabileceği bağ sayısı yarı dolu orbital ya da düzeltiyorum. Burada arkadaşlar orbitalleri belki bilmiyorsunuzdur. Arkadaşlar kaç tane tekli noktamız var? 3 tane tekli noktamız var. O zaman 3 bağ yapacaktır. Mantık bu. 3 bağ yapar. Evet, oksijen 8. 2, 6 arkadaşlar. Son katmanda 6 elektron var. Değerlik elektron sayısı 6. Lewis nokta yapısını gösterelim. Önce tek tek 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Değerliği nedir arkadaşlar? Eksi 2. Oksijen eksi 2 alıyor genel itibariyle arkadaşlar. Peki mesela diğer farklı olarak ne alabilir? Onu da hani şurada paylaşayım. Mesela oksijen arkadaşlar peroksitlerde hatırlarsanız eksi 1 alıyordu. Süper oksitte arkadaşlar eksi 1 bölü 2 alıyordu. Onun dışında genel itibariyle bir de florla yaptığı hani OF2 bileşiğinde flor eksi 1'dir biliyorsunuz. Oksijen burada nedir? Artı 2'dir. Onun dışında eksi 2'dir. Evet. Şimdi kaç bağ yapar hocam? 2 bağ yapar. Neden hocam? Çünkü dikkat ederseniz 2 tane tekli noktası var. 2 bağ yapar. Flora gelelim. 2, 7 arkadaşlar. Değerli elektron sayısı 7'dir. Şöyle yerleştiriyorum noktaları. Bir tane arkadaşlar dikkat ederseniz tek noktası var. Peki değerliği ne olur? Florda bir istisna vardı hatırlarsanız. Sadece eksi 1 değerlik alıyordu. Başka değerlik almıyordu. Arkadaşlar 1 bağ yapar. 7A grubundadır. Elektron alarak elektron sayısını 8'e tamamlar. 8'e tamamlama oktet. 2'ye tamamlama dublet hatırlarsanız. 2, 8 arkadaşlar. Burası 8 oldu. Burası ne oldu arkadaşlar? Neon. Evet şöyle son katmanda 8 elektron var. Değerlik yok. Bağ da yok diyebiliriz. Peki devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar S16 ve 16 S üzeri eksi 2 taneciklerin Lewis nokta yapısı. Arkadaşlar S16'yı öncelikle yapıyorum. Bakınız. 2, 8, 6. Son katmanda kaç elektron var? 6. Bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Peki F üzeri eksi 2 olsa, yani şöyle bakınız 16, 2 tane elektron almış. O zaman elektron sayısı 18 olmaz mı arkadaşlar? Hani yük ile elektron sayısının toplamı protonu verir. O zaman burası ne oldu? 2, 8, 8 diyebilir miyim? Yani son katmanında arkadaşlar toplamda 8 tane elektron oldu. 2 tane elektron alarak tabi 8'e tamamlanmış oldu. Dublete uydu. Üzeri eksi 2 şeklinde arkadaşlar yazılabilir. Evet. İkinci arkadaşlar sorumuza gelelim. Al13 ve Mg12 artı 2 taneciklerin Lewis nokta yapıları. Şimdi arkadaşlar önce AL'yi yazalım. Al13. 2, 8, 3. Evet. Al son katmanda 3 tane elektron var. Yerleştirdim. Magnezyum 12'ye gelelim. Dikkat. 2, 8, 2. Magnezyum şöyle olmaz mı arkadaşlar? 12. Magnezyum artı 2 olsa, bakınız artı 2 yüklendi. Yani <clears throat> son katmanda hani 2 tane elektron vardı ya nötr halde. Bu 2 tane elektronu verince arkadaşlar, hani şurası 10 oldu elektron sayısı. 2, 8, 2 idi değil mi? 2 tane elektronu ne yaptı? Verdi. Son katmanda elektronu kalmadı. Son katmanda elektronu kalmadığı için Mg artı 2 olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet. Peki. İyonik bağa gelelim. İyonik bağ nedir arkadaşlar? İyonik bağ elektron alışverişi sonucu oluşur diyoruz. Metal ametal atomları arasında elektron alışverişi sonucu meydana gelir. Ya da katyon anyon tanecikleri arasında elektrostatik çekim kuvveti sonucu meydana gelebilir. Arkadaşlar ne gibi özellikleri var? Yapı taşları birim hücredir. Arkadaşlar dikkat edelim, yapı taşları asla molekül değildir. Burada da vermişiz, moleküler yapıda değildir arkadaşlar. Katı halde iyonik yapılı bileşikler katı halde elektriği ne yapmaz? İletmezler. Ancak sıvı ve sulu çözeltilere elektrik akımını ne yapar arkadaşlar? İyon hareketiyle iletir. İletimi de kimyasaldır. Kristal yapılıdır diyoruz arkadaşlar. Oda şartlarında katıdırlar. Ve arkadaşlar iyonik bağlı bileşikler zıt yüklü iyonlar arasında meydana geldiği için erime ve kaynama noktaları nedir? Yüksektir diyeceğiz. Peki iyonik bileşiklerde Lewis nokta yapısına gelelim. İyonik bağlar oluşurken biliyorsunuz metaller ne yapar arkadaşlar? Metaller elektron verir. Ametaller ise elektron alır diyoruz. Örnek olarak mesela sodyum klorür gibi. Sodyum metaldir biliyorsunuz. Klor ametal, potasyum bromür gibi, lityum florür gibi, kalsiyum florür, amonyum nitrat, katyon anyon taneci arasında oluşmuş arkadaşlar. İkisi de köktür. Kalsiyum sülfat. Bunlar nedir arkadaşlar? Zıt yüklü iyonlar arasında meydana gelmiştir. Katyon anyon tanecikleri arasında meydana gelmiştir. Ya da elektron alışverişi sonucu meydana gelmiştir. Dolayısıyla bunlar nedir? İyonik yapılı bileşiklerdir diyoruz. Peki Birinci örneği verelim. NaF bileşiğinin, sodyum florür bileşiğinin Lewis nokta yapısını gösteriniz diyor arkadaşlar. Şimdi sodyum biliyorsunuz 11'dir. 2, 8, 1 şeklinde elektron dizilişi. Flor 9, 2, 7 şeklindedir arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız dedi ki bir atomun son katmanında 1, 2, 3 elektron varsa elektron vermeye yatkındır. Metaldir genel olarak. Flor ise baktığımızda son katmanda 7 elektron var. Bu da elektron almaya yatkındır arkadaşlar. Yani bu metaldir. Bu ise ametaldir diyeceğiz. İşte sodyum bir tane elektronunu arkadaşlar flora vererek sodyum arkadaşlar artı 1 yüklenmiş olur. Flor ise eksi 1 yüklenmiş olur. Şimdi sodyum son katmandaki elektronu verince arkadaşlar, sodyum son katmandaki elektronu verince son katmanda elektronu kalmadı. Dolayısıyla şu elektronu verince Na artı olarak yazıyoruz. Flor bir tane elektronu aldı. Elektronu bakın 8'e tamamladı ve eksi 1 yüklendi. Yani Lewis nokta yapısını bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Evet. Peki ikinci örneğimiz magnezyum oksit bileşiğinin Lewis elektron nokta yapısını gösteriniz diyor. Şimdi arkadaşlar magnezyumu yazıyorsunuz öncelikle. Mg12. 2, 8, 2. Şimdi bu neydi? Hatırlayalım. Metaldir. Arkadaşlar son katmanda 2 elektron verir, vardır. 2 elektron verir. Yani artı 2 yüklenir. Oksijen ise 8, 2, 6 arkadaşlar. Bu da nedir? Ametaldir diyoruz. Elektronunu 8'e tamamlayabilmesi için ne yapması lazım? 2 tane elektron alması lazım. Yani eksi 2 yüklenir. Dolayısıyla bu durumda arkadaşlar magnezyum bakınız şöyle. Magnezyum 2 tane normalde hani nötr halde elektronu var. Oksijene gelelim arkadaşlar. Şöyle bakınız yazdım. Nötr halini yazdım. Şu şekilde. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir tane elektronu şuraya verir. Diğerini şuraya vererek arkadaşlar magnezyum artı 2 yüklenir elektron verdiği için ve son katmanda elektron kalmamış olur arkadaşlar. Oksijen ise 6 vardı zaten. Şöyle bakınız. 2 tane daha aldı ve 8'e tamamlamış oldu ve üzeri ne olur? Eksi 2 olur arkadaşlar. 6 vardı son katmanda, 2 tane daha alınca son katmanda 8 elektron oldu. Ama magnezyum son katmanda 2 elektron vardı. 2 tane elektronu kaybedince son katmanda elektronu kalmamış oluyor. Kalmadığı için direkt Mg artı 2 olarak yazıyorsunuz. O 8 tane elektron üzeri eksi 2 olarak yazılır arkadaşlar. Evet, mesela bir diğer örneğimiz kalsiyum florür bileşiğinin Lewis elektron nokta yapısını gösteriniz. Şimdi kalsiyum arkadaşlar 20 biliyorsunuz. 2, 8, 8, 2 olarak gösteriyoruz. Son katmanda 2 elektron var. Yani 2 tane ne yapar arkadaşlar? Elektronu verecek. Flor ise 9, 2, 7. Arkadaşlar Bir elektron alır. Her bir flor. Bakın çünkü iki tane flor var. Her bir flor birer tane elektron ne yapar? Alır. Dolayısıyla ben şöyle yapabilir miyim o zaman? Hani kalsiyum florür bileşiğinde kalsiyum artı 2 yüklenecek. 2 tane flor birer tane elektron alırsa şöyle başına 2 yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet, 2 tane olduğu için her bir flor birer tane elektron alarak 8'e tamamlayacak. Evet. Şöyle 8'e tamamlayacak ve üzeri eksi 1 olacak arkadaşlar. Bu şekilde gösterebiliriz. Evet, son olarak zannedersem AlCl3 alüminyum klorür bileşiğinin Lewis nokta yapısı. Şimdi alüminyum arkadaşlar 13 biliyorsunuz. 2, 8, 3. Bunun son katmanda 3 tane elektron var. Bakınız 1, 2, 3. Klora gelelim. 17, 2, 8, 7 arkadaşlar. 2, 8, 7. Bu şekilde gösteriliyor. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi AlCl3'te arkadaşlar şimdi 3 tane elektronu var ya alüminyumun. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şuraya kloru yazayım bakınız. 3 tane yazacağım. Şuraya da bir tane yazayım. Evet şöyle. Bir tane de buraya yazıyorum bakınız. Evet şu şekilde. Şimdi arkadaşlar klor bir tane elektronu buraya verir. Bir taneyi buraya verir. Bir taneyi buraya verir. Bu durumda arkadaşlar her bir klor ne yaptı? 8'e tamamladı. Şöyle arkadaşlar. Üzeri eksi 1 oldu. Al 3 tane verdiği için artı 3 yüklendi mi? Çünkü 3 tane vardı. 3'ünü de verdi. Klor ne oldu arkadaşlar? Şuraya kloru da yazayım. Şu üsttekini. Bakınız. Üzeri eksi 1. Bir de şunu yazıyorum. Şöyle arkadaşlar. Üzeri eksi 1 oldu. Yani bu şekilde ben bunu yazabilirim. Veya Al artı 3 arkadaşlar kaç tane klor eksi var? 3 tane. 3 bakınız toplu olarak Cl üzeri eksi şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Peki iyonik bağlı bileşiklerin formüllerinin yazılması. Şimdi arkadaşlar iyonik bağlı bileşikler nasıl yazılır? Öncelikle element veya köklerin değerliklerini arkadaşlar belirliyorsunuz. Genelde artı yüklü tanecik başta olacak şekilde değerlikler çaprazlanarak bileşik formülü arkadaşlar ne yapılır? Yazılır. Evet, demek ki öncelikle element ya da köklerin değerliklerini belirliyoruz. Daha sonra artı yüklü başta olacak şekilde değerlikleri çaprazlıyoruz. Buna göre bileşiği ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazabiliriz. Bileşik formülü yazılırken işaretler ne yapılmaz? Yazılmaz. Yani artı eksiler var biliyorsunuz. Onları asla ne yapmıyorsunuz? Yazmıyorsunuz. Değerlikler sadeleşiyorsa arkadaşlar sadeleştirme işlemini mutlaka yapmamız gerekecek. İyonların biri veya ikisi kök ise kökler genelde arkadaşlar parantez içerisine alınarak bileşiği ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Peki şimdi mesela bakınız burada arkadaşlar Al artı 3 S üzeri eksi 2. Çaprazlama yapıyorsunuz. 2 buraya gelir. 3 şuraya gelir arkadaşlar. Yani Al 2 S 3 olarak yazabilirsiniz. Yani burada da yine 2 sayısı şuraya gelir. Eksi 1 yazmaya gerek yok. Ca 1 yazmıyorsunuz. F2 şeklinde. Burada arkadaşlar değerlikler sadeleşebiliyor. Sadeleşebiliyorsa direkt MgO şeklinde yazabilirsiniz. Mesela burada artı 4 ile eksi 2 2 ile sadeleşir. Şurası 2 olur. Mesela burası 1 şeklinde olur. Dolayısıyla PbS2 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Artı eksi direkt NH4 NO3 olarak yazabiliriz. K artı SO4 üzeri eksi 2 arkadaşlar. Şu 2 şuraya gelir. K2 SO4 olarak yazabiliriz. Burada da arkadaşlar demir, bakınız şu 2 sayısı buraya gelecek. 2. Bu kök olduğu için CO3. Şuradan 3 gelecek. 3'ü de parantezin dışına yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapabiliriz. İyonik bağlı bileşiklerin sağlamlığı. Arkadaşlar bu da önemli bir nokta ve karıştırılabiliyor. Şimdi burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? İyonik bağın sağlamlığı arkadaşlar iki önemli faktöre bağlı. Yük ile arkadaşlar doğru orantılıdır. Yük ile doğru orantılıdır. Yarıçap ile nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır. Yani yük sayısı arttıkça artı 1, artı 2, artı 3'e doğru gittikçe ne yapar arkadaşlar? Bağın sağlamlığı artar. Ya da yarıçap ne kadar küçükse aslında atomlar arasındaki etkileşim o kadar büyük olur. Dolayısıyla iyonik bağ o kadar sağlam olur arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. Peki iyonik bağ sağlamlığı artarsa o zaman erime noktası da ne yapar arkadaşlar? Artar. İyonik bağ sağlamlığı demek ki erimeyle nedir? Doğru orantılıdır diyoruz. Şimdi mesela burada sodyum florür, sodyum klorür ve sodyum bromürün bağ sağlamlıklarını sıralayınız. Şimdi burada sodyumlar ortak arkadaşlar. Flor, klor ve brom. Bakınız bunlar aynı grupta biliyorsunuz. Flor, klor, brom. NaF, bakınız NaCl ve NaBr. Aşağı doğru inildikçe çap ne yapar arkadaşlar? Artar. Aşağı doğru inildiğinde çap arttığı için arkadaşlar bağ sağlamlığı ne olur? Azalır. Erime noktası da azalır. O zaman burada en sağlam kimdir arkadaşlar? NaF'tır. Çünkü florun çapı en küçük. Çap en küçükse sodyumla olan etkileşimi çok güçlüdür. Güçlü olduğu için arkadaşlar evet bağ sağlamlığı en büyük olan NaF olur. Sonra hangisi olur? NaCl olur. Sonra NaBr olur arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. İkinci soru magnezyum oksit ve kalsiyum florürün arkadaşlar bağ sağlamlıkları ve erime noktasını soruyor. Şimdi magnezyum arkadaşlar bakınız 12, 2, 8, 2.
Oksijen biliyorsunuz 8, 2, 6. Arkadaşlar. Şimdi bu ne yaptı? Artı 2 yüklendi. Hani 2 tane elektron verir buraya. Bu da arkadaşlar ne yaptı? Eksi 2 yüklendi. Yani Mg artı 2 iken nedir? Oksijen eksi 2 şeklinde arkadaşlar. Kalsiyum florürde ise arkadaşlar kalsiyuma bakalım 20, 2, 8, 8, 2 arkadaşlar. Dikkat ederseniz bunun 4 katmanı var. Bunun ise 3 katmanı var. Yani magnezyumun bakınız çapı daha küçük. Yani R, Mg küçüktür RCA. Bunun çapı küçük. Ondan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bir de oksijenle floru kıyaslayalım. Mesela burada floru da yazalım. 2, 7 şeklinde yazdık arkadaşlar. Bu ikinci periyotta, bu da ikinci periyotta. Bunun alacağı değerlik eksi 1. Bunun alacağı değerlik nedir? Eksi 2'dir. Yani oksijenin arkadaşlar yükü flordan nedir? Yük olarak diyoruz. Hani yük olarak daha büyük. O zaman bunun magnezyumun ve çapı hem nedir arkadaşlar? Küçük olduğu için kalsiyumdan hem de yükleri büyük olduğu için ondan dolayı MgO'nun arkadaşlar bağ sağlamlığı ve erime noktası CaF2'den ne olur arkadaşlar? Sağlamlığı büyük olacak. Hem de erime noktası yine büyük olacaktır. Birbiriyle nedir? Doğru orantılıdır diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde verebiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölümle ilgili önemli iki tane sorumuz var. Birinci soru şöyle: Lewis gösterimi x üzeri eksi 2 şeklinde olan x taneci ile ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Atom numarası 8'dir. Ametaldir. Nötr halinde son katmanda 8 tane elektron bulunur demiş. Şimdi arkadaşlar X taneci 2 tane elektron alarak dikkat ederseniz elektron sayısını 8'e tamamlamış. 2 tane elektron alarak elektron sayısını 8'e tamamlıyorsa o zaman arkadaşlar bunun hangi grupta olması lazım? Yani son katmanda kaç elektron olması lazım? Aslında 6 tane elektron olması lazım. Yani birinci katmanda zaten 6 elektron olamaz. Birinci katmanda biliyorsunuz en fazla 2 elektron olur. İkinci katmanda arkadaşlar, yani nötr halini söylüyorum, 6 tane elektron olur. 2 tane de elektron alırsa arkadaşlar bu durumda elektron sayısını ne yapar? 8'e tamamlar. Evet ve bu şekilde bir özellik, bir yapı kazanır. Peki arkadaşlar o zaman bunun atom numarası ne olur? 2, 6 daha ne yaptı? 8 arkadaşlar. Yani eksi 2 yüklenince bakınız burası 8, burası 10 oldu. Elektron sayısı 10 oldu. 2, 8 şeklinde olur arkadaşlar. Yani son katmandaki elektron sayısını 8'e tamamlamış olur. Evet. Atom numarası 8 olur mu hocam? Olur. Ametaldir. Son katmanda 5, 6, 7 elektron varsa nedir arkadaşlar? Ametaldir diyoruz. Nötr halinde son katmanda 8 elektron bulunur. Yanlış aslında arkadaşlar, burada verdik. Elektron dizilişi 2, 6 şeklinde olması lazım. Son katmanda kaç tane elektron olması lazım? 6 tane elektron olması lazım. Bu ifade yanlış oldu. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olur.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Evet, lityum florür bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi lityumun atom numarası 3, florun 9 olarak verilmiş. A. Katı halde elektriği iletir. B. Suda moleküler halde çözünür. C. Lewis nokta yapısı şeklindedir. Erime noktası yüksektir. Li artı F eksi iyonları oktet yapısındadır. Şimdi sevgili arkadaşlar, lityum biliyorsunuz atom numarası 3. Dizilişi 2-1 şeklindedir. Yani bunun arkadaşlar elektron nokta yapısı bu şekildedir. Flora geldiğimizde 2, 7 son katmanda arkadaşlar 7 tane elektron var. Şöyle. Evet, 7 tane elektron var arkadaşlar. Şimdi birisi metal, diğeri nedir? Ametal. Bu lityum bir tane elektron vererek arkadaşlar bir tane elektron verir. Lityum ne yapar? Artı yüklenir. Flor da arkadaşlar bir tane elektron alır. Eksi yüklenir. Yani F üzeri şöyle elektronu da 8'e tamamlar. Ve üzeri ne olur? Eksi olur. Yani bunun arkadaşlar Lewis nokta yapısı ne olması lazım? Li artı F, evet şöyle üzeri eksi olması lazım. Yani bu ifade yanlış oldu. Evet, katı halde elektriği iletir mi? Şimdi lityum metaldir. Bu flor ametaldir. İyonik yapılı bir bileşiktir. Katı halde elektriği iletmez. Arkadaşlar biliyorsunuz bunlar iyonik yapılı bileşiktir. İyonik yapılı bileşikler arkadaşlar yapı taşları birim hücredir. Ve moleküler halde değil de iyonal halde iyonlarına ayrışarak çözünür arkadaşlar. Yani Li artı F eksi şeyinde iyonlarına ayrışır. Bu da yanlış oldu. Erime noktası yüksektir. İyonik bileşikler zıt yüklü tanecikler arasında meydana geldiği için erime noktaları yüksektir. Bu doğru oldu arkadaşlar. Lityum artı F eksi iyonları oktet yapısındadır. Şimdi lityum bir tane elektron verdiğinde son katmanda 2 elektron kalmış oldu. Dublet yapısına uydu. Bu da arkadaşlar flor bir tane elektron alırsa 8'e tamamlar. Oktet yapısına uyar. Yani bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Evet arkadaşlar, böylelikle bu dersimizi burada tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.